Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli bir çalışma göstereceğim. Çok hoş, çok güzel bir model. Elinizde arta kalan yünleriniz varsa rengarenk de yapabilirsiniz. İsterseniz sade seviyorsanız tek renk de yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış bir şey. Böyle ben iki renkli çalışarak göstermek istedim. Bilmiyorum daha önce gördünüz mü böyle bir model. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. Modelimiz iki ilmek ve üzeri katlarından oluşmaktadır. Şöyle ilk önce beyaz ipimden başlayarak ilmeklerimi atmak istiyorum. Elimde bulunan orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişimle yapıyorum. iki ilmek ve üzeri ilmek sayısını ayarlarsanız iki ilmek ve katlarına şöyle çok fazla bakayım, iki oldum, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, tamam. Böyle yeterli. Birer tane de kenar ilmeği yapacağız zaten. Şöyle bir düğüm atalım. Modelimizin e, arka yüzündeyiz şu an. Hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece bütün ilmeklerimizi şöyle düz öreceğiz. Ön yüzüne geçiş yapabilmek için. Bu modeli kullanırken bir ters bir düz lastik örgü yapabilirsiniz. Ben böyle lastik örgü yapmadan size göstereceğim. Bir ters bir düz lastik örgünün güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü hani modelde çift ilmekler üzerine gittiği için daha şık duracaktır. Ya da isterseniz haroşa örgü de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şöyle modelimin evet ön yüzündeyim. Yine beyaz ipimle devam ediyorum. Yapımı çok kolay, oldukça basit bir örnek. Kenar ilmeğimi aldım şu şekilde. Bakın iki tane ilmeğim şöyle iki ilmeğimin üçüncü ve dördüncü pardon ikinci ve üçüncü ilmeğin şu boşluktan giriyorum. İki ilmekten sonraki boşluktan. Şöyle bakın yakından göstereyim. Şuradaki boşluktan girerek şöyle bir tane ilmek çekiyorum. Hafif uzatarak. Sonra bu iki ilmeğimin ikisini birlikte içeriden girerek bir tane düz ilmek çekiyorum. Bakın bu şekilde bıraktım. Yine iki ilmekten sonraki gelen şu boşluktan bir ilmek çekiyorum. Şöyle hafif uzatarak. Sonra tekrar bu iki ilmeğimin içerisine girerek bir ilmek daha çekiyorum. Yine aynı şekilde modelimizdeki ön yüzündeki sıra bu şekilde gitmektedir.
İki ilmeğimin ikisini birlikte biraz sıkı ördüğüm için tabi ilmek çekmesi kolay olmuyor. Evet, bu şekilde bakın. Yine tekrar iki ilmekten sonraki gelen boşlukta şöyle ilmek çektim. Tekrar o iki ilmeğimin içerisinden girerek düz ilmek çıkartıyorum şöyle. Evet, bakın oldukça yapım basit. Kolay bir örnek. Bakın son iki ilmeğimde şöyle üç ilmekte de iki ilmekten sonraki boşluktan yeni ilmek çektim. Yine iki tane ilmeğimin içerisine girerek ilmek çıkardım. Kenar ilmeğimi de şöyle ters örerek ilk sıramı tamamladım. Bakın ilk sırada bu şekilde oluştu. Arka yüzüne geçiş yapıyoruz. Arka yüzünde ilmeklerimin hepsini tek tek ters olarak örüyorum. Bakın bu şekilde. Özellikle kız çocuklarınızın süveterlerinde güzel olacağını düşünüyorum. Evet, kolay bir örnek oldu. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzünden tekrar ön yüzüne geçiş yapıyoruz. Bakın bu şekilde şöyle göstereyim. Şimdi e, ikinci rengime geçiş yapacağım. Evet, şöyle pembe ipimi de bağladım. Kaydırdım pardon bağladığım yeri. Şöyle. Evet. Kenar ilmeğimizi geçiş yaparken, renk geçişi yaparken şöyle örerek, pembe ipimizle örerek geçiş yapıyoruz. Bakın yine aynı işlemi yapacağız. İki ilmekten sonraki gelen boşluktan ilmek çekiyoruz. Sonra iki tane ilmeğimi içerisine girerek ilmek çıkartıyoruz. Bakın yine aynı şekilde iki ilmekten sonraki boşluktan ilmek çıkar. Tekrar iki ilmeğimin içerisinden girerek gördüğünüz gibi model çok basit. Yapımı da kolay. Yine aynı. Bakın ilmek çıkarttık boşluktan. İki ilmeğin içerisinden tekrar ilmek aldım.
Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Bakın şöyle. Tekrar arka yüzüne geçiş yapıyoruz. Yine arka yüzünde ilmeklerimizin hepsini ters bir şekilde örüyoruz tek tek. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın şu şekilde. Aynı şekilde devam edeceğiz. Tekrar beyazını geçeceğiz. Aynı şekilde aradan ilmek çıkartıp iki ilmeğin içerisinden ilmek alacağız. Bu şekilde renk değişikliği yaparak devam edebilirsiniz. Ben şöyle daha önceden yaptığım bakın modelimi göstereyim. Çok değişik ve farklı duruyor. Yapımı da oldukça kolay bu şekilde. Şöyle burası da modelimin arka yüzü. Bakın burası da böyle değişik tomurcuk tomurcuk duruyor. Gördüğünüz gibi. Ön yüzünde de bu şekilde. Dediğim gibi lastik örgü yapmadım. Bir sıra haroşadan sonra devam ettim aynı şekilde. E, lastik örgü yapmak isterseniz bir ters bir düz e, lastik örgüyle siz modelinizi kurabilirsiniz. E, istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz böyle çok amaçlı bir örgü. İsterseniz e, böyle kız bebeklerinize süveter yapabilirsiniz. E, ya da yelek yapabilirsiniz. Düz renklerle de hırka ya da yelek örebilirsiniz. Bu şekilde yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.